Şimdi bak şimdi.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba Ömer Aslan.
Eli ben.
Biz nereye geldik Ömer Aslan bugün?
Oyun yeni geldik.
Oyun alanına mı geldik?
Evet, oyun halalını.
Evet arkadaşlar, şimdi Ömer Aslan'la biz oyun alanına geldik.
Bir şey yeni bitirdim.
He?
Bir şey
Ne gördün? <laughs>
buna bebekler için.
Evet, senin için olabilir mi?
Evet, buna benim otur. Evet. Buna benim.
Evet, istediğine binebilirsin.
Ama buna bindim ben.
Ona mı istedin?
Evet.
Onun sesi çıkıyor mu?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Evet, çıkmıyor.
Ha, ötekinin sesi çıkıyordu. Ötekine binebilirsin.
Neden buna bindim?
İstiyorsan binebilirsin.
Ama gitmiyorum.
İstemiyor musun?
Buna bindim.
Ona mı bineceksin? Oo, arabada çok güzelmiş Ömer Aslan.
Ay! Arabada teyzem var arabada.
<laughs> Evet.
Bu araba için.
Evet.
Bunun tekeri var. Bunun bir var.
Evet, hadi hareket etmeyecek misin artık?
Aa, bunun hareket ediyor.
Et artık gez.
Hadi. Gidiyorum sen.
Hadi git bakalım.
Tapıyorum.
Güle güle Ömer Aslan.
Güle güle. Güle güle anne. Burada bir şey var. Traktör bu.
Traktör. Evet, traktör de binebilirsin.
Bunu niye bindim?
Tamam.
Bak şimdi.
Sesi geldi, evet. Sesi varmış.
Hemen yedi bu polis arabası gidiyor.
Hadi git bakalım.
Daha değil, daha değil. Anne burası sıkacak mı?
Evet, zıp zıp.
Neden burası kay?
Zıplamak ister misin?
Evet, yok araba konuyorum ben.
Tamam.
Buna bebekler için.
Ama senin için ayrıyetten.
Top var, burada top attılar, top at.
Evet. Sen bebek değil misin?
Bebek değilim.
Sen nesin?
Kaptan ben.
Kaptan mı? Kaplan mı? Ama sen aslansın. Senin ismin Aslan.
Kaptan nerede bir kaptan.
İsmini mi değiştirelim Kaplan diye?
Burada kaptan var mı bunda? Kaptan nerede?
Kaplan var mı? Bak bakalım bunda. Kaplan yok.
Bak.
Aslan var bak burada.
Aa. Kim? Yok.
Müzik açıldı.
Yok, kaçırdı.
Evet. Hadi bir şeylere bin. Niye geldik Ömer Aslan?
Bu.
Şuna binebilirsin bak. Geçen geldiğimizde çok sevmiştin.
Burada bir şey.
Evet, ona binelim mi?
Ben yok, ben bunu bindim.
<laughs> Tamam hadi. Ömer Aslan ne yapıyorsun orada?
Buradan gidiyorum. Buradan çıkıyorum.
Buradan mı çıkıyorsun?
Buraya şimdi polis arabaya bindim.
Hadi gel gidelim, polis arabasına bin.
Arkadaşlar Ömer Aslan polise bayılıyor.
Bunun ışıkları var.
Işıkları var, evet.
Yanıyor mu?
Yanmıyor.
Yanıyor.
Bin bakalım.
Seni yakalayacak, tamam mı?
Beni mi yakalayacaksın? Hayır, beni yakalama polis.
Yakalayacak şimdi.
Polis abi beni yakalama polis abi.
Nasıl biniyorum buna?
Hadi bin bakalım. Oo, bindin mi? Kapını da kapat polis.
Kapattım.
Hadi git.
Şimdi yeni bir hissediyorum.
Nasıl gidiyorsun?
Şimdi bak. Geliyorum.
Beni yakala polis. Beni yakala polis.
Yıkayıp arabaya buraya bin.
Oraya binemem, ben sığamam oraya.
Neden?
Polis geliyor arkadaşlar, ben kaçıyorum. <laughs> Polis geliyor, ben kaçıyorum.
Neden sen
Eyvah, yakalandım, yakalanıyorum, az kaldı. Polis beni yakalıyor.
Kırıyorum. Ay ya, çarpıyordum.
Evet, çarpıyordum. Polis dikkat et yalnız.
Burayı Akın seni yakalamaya gidiyorum.
Hadi gel beni yakala.
Bu çarpıdan şimdi.
Hayır, çarpma.
Buradan neden nasıl bu araba sığdı?
Gel bakalım polis. Gezmesi güzel mi?
Güzel.
Sen
Oturamadım.
oturamadın mı? <laughs> Dönebilecek misin?
Oturamadım.
Biraz geziyoruz biz arkadaşlar ama.
Burayı park edip şimdi iniyorum.
İn bakalım polis. Yakaladın mı beni?
Yakalamadım. Şimdi Emir abiye geldim. Yakalamadım seni. Emir abi.
Polis ekmek mi alır?
Evet, polis yemek alayım. Aldım. Şimdi yiyeyim mi?
Ye.
Süt aldım.
Hadi ye bak.
Bir süt. Burada top var, top var.
Evet, top var. Oynayabilirsin.
Kapalı araba. Şimdi yeri hissediyorum.
Zıp zıpa.
Biliyor musun?
Zıp zıpa mı? Zıp zıpa mı gideceksin? Zıp zıpa gidebilirsin.
O sesleri biliyorum.
Onu kullanabilecek misin? Bir bin bakalım.
Biliyorum. Bunu biliyorum. Ay düşüyor.
Düşüyor musun? O biraz sana göre değil sanki.
Beni yüzünden bu.
Ben tutayım seni. Ben arabayı tutuyorum, insan. Arabayı diyorum, motosiklet.
Değil mi?
Ya bir binmeyi dene. Belki binebilirsin.
Ne bileyim.
Ona binebilirsin bence.
Burada şey çıkmıyor mu burada?
Aa, ona büyük mü geldin? Bir diğerine geç.
Tamam.
Bir buna geç bakalım. Belki buna olursun. Hı hı. Oraya oturmayacaksın ama. Koltuğun buraya oturacaksın aşkım. Şu siyah yere oturacaksın. Evet, oraya bir otur bakalım. Ayakların sığacak mı? Ben tutayım seni.
Sığmıyor.
Sen buna dene. Bu daha küçük gibi. Gel bir de bunu deneyelim.
Bakalım bu ne deneyelim.
Evet.
Anne. Bu da küçük mü?
O da mı küçükmüş?
Şimdi bu da
Öyle mi gidebiliyorsun?
dedim.
Öyle gidebiliyor musun? Bence öyle nasıl gideceksin?
Aa, bunu çıkmıyor. Bunu yok.
Evet, bir tık üste çıkmalısın. Çıkabiliyor musun?
Gitmiyor bu araba.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor araba.
Tamam, başka bir şeye binelim.
Nereden biliyorum?
Evet, çık bakalım. Kendin gelebilir misin?
Hayır yok.
İttir kendini.
Gitmiyor.
Olmuyor mu? O zaman ben yapıyorum. 1, 2, 3. Evet. <laughs> Güzel mi?
Bir daha yap bunu.
Bir daha mı yapalım? Hadi bir daha yapalım. Bakalım kendin. Hayır, olmadı. Daha tam oturtmadın. Hayır, öyle düşersin. Dur bir geri gel. Dur bir geri gel. Ben sana yardımcı olacağım şimdi. Heh, şimdi git. Tabii ki annen seni ittirecek. Hop, kalırsın orada. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Yerleştik mi?
Nerede gideceğim şimdi?
Şimdi bir daha yapıyorum. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3.
Evet.
<laughs> Yine bulduk mu zıp zıp?
Anne bunu kamu.
<laughs>
Ben sürdüm şimdi.
Düştün mü Ömer Aslan? Zıpla oğlum. Zıpla. Ha? Hop. Ne yapıyorsun Ömer Aslan? Sayı mı sayıyorsun? Say oğlum, kaç?
9, 8, 7, 11, 18.
Oo, üçer beşer mi gittin ya? Ömer Aslan, niye arabandan çıkıp yapmıyorsun? Ha? Bu nasıl bir rahatlıktır ya? Ömer Aslan. <laughs> Niye o araba hiç bırakılmıyor acaba? Bak bu da var. Bak. Çevir, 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 çevir. Evet, çevir, çevir.
Bu şey.